Şehir dışından gelen öğrenciler, Ordu ile ilk tanışıklığını otogar ve kendilerini bekleyen öğrenci standları üzerinden gerçekleştiriyor. Garajın Ordu'ya ilk gelenler için verdiği izlenim ve standların verdiği hizmet kalitesi bir yana, Ordu Üniversitesi'nin kurduğu stand oldukça profesyonel bir yol izleyerek öğrencilere destek oluyor, kayıt işlemlerine yardım ediyor. Nereden geliyorsunuz?
Şöyle, tamam, buyurun oturun böyle. Aracımız biraz
Servis gelsin birazdan size.
Malatya'dan geliyorum. Valla Ordu'yu beğendim yani, bayağı bir beğendim Ordu'yu. Malatya kadar güzel. Malatya'dan da bayağı bir yeşilliği fazla yani. Kayıt yapıyorum. Evraklarımı gösteriyorum. Şeye gideceğim. Kayıt yapmaya gideceğim. Buradan şeye gideceğim. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na gideceğim. İşletme yönetimi'ne kayıt yapacağım.
Ordu Belediyesi ile Ordu Üniversitesi Öğrenci Dayanışması'nın birlikte hazırladığı stand ise bu yıl ilk kez hizmet veriyor.
Ordu Belediyesi ile birlikte ortak gerçekleştirdiğimiz Hoş Geldin Üniversiteli projesi kapsamında üniversiteyi yeni kazanan arkadaşlarımıza burada kayıt sürecinde yardımcı olmak için buradayız. İleride üniversite eğitimlerini tamamlayacakları bu şehre hani onların daha hızlı bir şekilde adapte olmalarını sağlamak ve kayıt sürecinde onlara rehberlik etmek için elimizden geldiğince o dayanışma olarak terminal ve üniversitede çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Ve biz burada bir nevi gelen ailelere ve öğrencilere rehberlik ediyoruz. Bilmedikleri bir şehire geliyorlar sonuçta. Onları üniversiteye veya gitmek istedikleri yurtlara ulaştırıyoruz. Bazı öğrencilerin elinde evrakları olmuyor. Onları internet kafelerden gerekli çıktıları alması için yönlendiriyoruz. Kısacası bizim yaptığımız burada bir Ordu'nun misafirperverliğini göstermek, üniversiteyle Ordu arasındaki, şehir arasındaki iletişim sağlamak diyebiliriz açıkçası. Buyurun, hoş geldiniz. Yurt fiyatları. Yurt fiyatları yan tarafta.
Ordu Üniversitesi ile Ordu Belediyesi öğrencilerin ihtiyaçlarına yönelik kamusal hizmet üretirken, bazı özel kuruluşlar da garajın çeşitli yerlerinde stand açarak ticari ve ideolojik hedeflerini kamusal çalışma ile birleştiriyorlar.